Merhaba arkadaşlar. Biz çiçeklerimizi aldık. Çilek de aldık Nisan'a. altı tane çilek aldık arkadaşlar.
Tamam vereceğim ben sana şimdi.
Nisan bu çilekleri şu an yemek istiyor, üzerindeki hazır olmuş çilekleri. O yüzden de Yeliz ablası şimdi çilekleri koparacak ve Nisan'a verecek.
Al bakalım.
Evet buldum ben.
Çi- etek ne, çilek mi buldun anlamadım. Çilekler güzel mi?
Evet buldum.
Ha, ördek buldun.
Ha, ördek buldu.
Evet arkadaşlar, gittiğimiz serada ördekler, leylekler vardı. Nisan diyor ki ben leylek buldum. Nisan bak bu çilekler farklı renklerde.
Bir daha bir daha.
Bir daha bir daha.
Ha, bir daha çilek istiyor Nisan. Nisan sen tüm çilek hasadını şimdi yaptıracaksın.
Bunu evet buldum ben.
Oo, kocaman buldum sana.
Evet sen ördek buldun. Bakalım yeni çilek geliyor. Oo, ama yıkasak mı onu acaba?
Aa, evet yıkasak mı onu acaba?
Toprak olabilir o sanki.
Bilmiyorum.
Peki anneciğim.
Çilek çok güzel.
Çilek çok güzel. Bakayım ne, ne nasılmış çilek hani bakayım.
Anneye de göster.
Ben de bakayım. Aa, çilek çok güzel. Bakın arkadaşlar çok güzel çiçekler aldık. Bakın mini mini çiçekler aldık. Burada papatya.
Mini mini istiyorum. Mini mini istiyorum ben. Mini mini.
Evet burada da papatya var arkadaşlar.
Mini mini istiyorum ben. Mini mini.
Gördünüz mü? Burada harika çiçekler var. Ortancalar. Bir de Nisan'ın çilekleri var. Bakalım orada çilek var mı?
Yok.
Yok. Diğer çileklere bakalım. Ben şurada bir tane görüyorum sanki. Burada var.
Aa, tut.
Yok mu?
Tut.
Nasıl yok?
Olacak.
Aa, mini mini burada.
Ama o daha olmamış bir tane.
Aa, burada da.
Anne, anneciğim ama onu koparma da şimdi güneşe koyalım. O kızarsın, tamam mı?
Çilekleri de çok güzelmiş arkadaşlar.
Aa, çilekleri çok güzel sarkıyor. Nisan iki üç gün sonra olur o.
Ama bunlar daha olmadı aşkım.
Onları güneşe bırakacağız. Anneciğim güneşe bırakalım, ondan sonra büyüsün onlar, kızarsın. Şu an yenmez. Vay, onun çok güzel çilekleri var, bir sürü. Ablası kırmızı olan varsa ver Nisan'a bir tane. Son bir tane verelim.
Kırmızı.
Yok muymuş hiç?
Vallahi yokmuş.
Aa, şurada bir tane var.
Bak bir tane ben.
Tamam şunu alalım. Şurada bir tane var. Ben gördüm.
Bir tane arayayım, bir tane, bir tane.
O daha olmamış ablacığım, onu yiyemezsin ki.
Tamam.
Tamam, mini mini buldum sana burada.
Tamam, istediğini kopar ablası. O mini mini istiyor.
Tamam gel, kopardım, tamam gel.
Bunu.
Nisan'cığım ama bu son. Sonra bunları balkonumuza koyacağız. Pembiş pembiş olacak, tamam mı? Beğendin mi? Hadi bay bay yapalım. Nisan, tüm çilekleri yersen onlar nasıl kızaracak? Tamam mı? Hadi bay bay yapalım. Bay bay yapalım. Bay bay. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.